Uğur Mumcu törenle anıldı. 31 yıl önce katledilen gazeteci yazar Uğur Mumcu, Marmaris'te törenle anıldı. Gazeteci yazar Uğur Mumcu katledilişinin 31. yılında Marmaris'te düzenlenen törenle anıldı. Atatürkçü Düşünce Derneği Marmaris Şube Başkanlığı tarafından düzenlenen törende Atatürk Anıtı'na Uğur Mumcu ve basın şehitleri adına çelenk konuldu. Törene Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay ve çok sayıda vatandaş da katıldı. Burada bir konuşma yapan CHP Marmaris İlçe Başkanı Ömer Bozdemir, Uğur Mumcu'yu andığımız bugün demokrasi, aydınlanma, barış adına hayatlarını hiçe sayan başta ilk aydınlanma şehidimiz Kubilay olmak üzere Muammer Aksoy, Cavit Orhan Tütengil, Abdi İpekçi, Ahmet Taner Kışlalı, Bahriye Üçok, Turan Dursun, Çetin Emeç, Onat Kutlar, Necip Hablemitoğlu, Hrant Dink, Ali Gaffar Okkan ve daha adını sayamadığımız tüm demokrasi ve devrim şehitlerimizi rahmet, minnet ve özlemle anıyoruz. Anıları önünde saygıyla eğiliyoruz, dedi. Unutmadık, unutmayacağız. ADD Marmaris Şube Başkanı Dilay Uçar ise Ocak ayının birçok acıyı barındırdığını belirterek, demokrasi şehidimiz Uğur Mumcu'nun 31. yıl dönümünde sadece onu anmıyoruz. Onun şahsında tüm aydın ve demokrasi şehitlerimizi anıyoruz. Unutmadık, unutmayacağız. Atatürkçü, cumhuriyetçi, laik, anti-emperyalist ve tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'ni savunan Uğur Mumcu'nun yolu bizim de yolumuzdur, diye konuştu. Konuşmaların ardından Atatürk anıtına çelenk sunulurken, törene katılanlar Uğur Mumcu ve demokrasi şehitlerini anmak adına karanfil bıraktı.
Mensupları hepiniz hoş geldiniz. Bundan tam 31 yıl önce bir sabah, pazar sabahı Ankara'da soğuk bir kış günü evinin önünde aracına konan bombalı düzeneğin patlaması sonucu ülkemizi yasa boğan vahim bir olay yaşandı. Bugün ise araştırmacı gazeteci ve yazar Uğur Mumcu'nun 31. ölüm yıl dönümünde sadece onu anmakla kalmıyor, aynı zamanda onu şahsında hiç hak etmedikleri sonlarla demokrasi adına, barış adına, aydınlanma adına hayatlarını hiçe sayan başta ilk aydınlanma şehidimiz Kubilay olmak üzere Muammer Aksoy, Abdi İpekçi, Cahit Orhan Tütengil, Ahmet Taner Kışlalı, Bahriye Üçok, Turan Dursun, Çetin Emeç, Onat Kutlar, Necip Hablemitoğlu, Hrant Dink, Ali Gaffar Okkan gibi bedenen aramızdan ayrılan ve daha nice adını sayamadığımız tüm demokrasi ve devrim şehitlerimizi rahmet, minnet ve özlemle anıyor, anıları önünde saygıyla eğiliyoruz.
Ocak ayı ülkemiz için aydınlanma ve daha çok demokrasi yolunda yitirdiklerimiz, geride kalan ve mücadeleye devam eden birçok acıları barındıran bir ay maalesef. Çok değerli araştırmacı, gazeteci, yazar Uğur Mumcu'nun 31. ölüm yıl dönümünde sadece onu anmıyoruz bugün. Onun Onun şahsında Muammer Aksoy, Bahriye Üçok, Ahmet Taner Kışlalı, Necip Hablemitoğlu ve daha nice aydını sayamadığımız demokrasi şehitlerimizi, başta Ordinarius Profesör Doktor Hıfzı Veli Dedeoğlu olmak üzere derneğimizin kurucularını, Ali Gaffar Okkan gibi değerli bir emniyet müdürümüzü de anıyoruz. Uğur Mumcu ödünsüz bir Kemalistti. Bütün ömrünü onu anlamak, anlatmak uğraşı ile geçirmişti.
Koyalım şimdi.